Herkese merhabalar. Bugün şöyle güzel bir tatlı yapacağız. Tatlımız için malzemelerimi buraya hazırladım. Hemen hep beraber yapım aşamasına ve malzemelerimize geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma bir yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağımı aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağı 200 milimlik su. Benim tepsim küçük olduğu için arkadaşlar ölçülerimi az tuttum. Sizin yapacağınız tepsiye göre ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Tam tuz atıyorum. 4,5-5 su bardağı unum var. Unumu yavaş yavaş hamurun kıvamına göre ekleyerekten hamurumu yoğuracağım. Hamuru akşamdan yoğurup buzdolabına koyup sabahleyin hazır bir şekilde hamuru çıkarıp baklava yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de çok güzel oluyor. Şimdi bezeleri kestik. Avucumuzun içine bu şekilde yuvarlayarak pürüzsüz güzel bir beze yapalım. Şimdi yapmış olduğum bezelerimi nişastaya batırarak ezme işlemini yapıyorum.
Şimdi bezelerimin hepsini tabak büyüklüğünde açıp kenara alıyorum ve açtıktan sonradan da bir yarım saat dinlendireceğim. Şimdi bezelerimi bu şekilde hazırladım. Bir yarım saat dinlendireceğim. Evet, şimdi bezelerimizi dinlendirdik arkadaşlar. Bezelerin hepsini alıp üst üste hepsini birden açacağım. Öncelikle nişastayı masaya döküyorum. Bezelerimi tek tek alıp aralarına bolcana nişasta döküyorum. Şimdi bütün bezelerimi üst üste koyduktan sonra elimle kenarlardan bu şekilde bastırarak eziyorum ve hem büyütüyorum. Şimdi yufkalarımı merdane ile biraz açtıktan sonra oklavaya tek tek sarıyorum ve her kat arasına nişasta döküyorum tekrardan.
Evet, baklavamızı tamamladık. Şimdi üzerine tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum. Baklavaya yağını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum fırına verip pişiriyorum.
Tatlımız pişti. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak şekilde hemen şerbetini verelim. Yapımı oldukça kolay, pratik, herkesin kolaylıkla yapabileceği bu güzel baklavayı sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Tatlımıza şerbetini verdikten sonra şimdi soğumaya bırakalım. Evet, tatlımız şerbetini çekti, soğudu. Şimdi buradan bir iki tane çıkarıp doku testine bakalım nasıl olmuş. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum, beğeni yaparsanız sevinirim. Evet, şu tatlının güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz lezzetli ve çok güzel görünüyor. Şimdi doku testine bakıp tadına da bakacağız. Şöyle altı üstü çok güzel kızarmış, çok da güzel olmuş. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi dışı çok güzel, dışı çıtır çıtır. Güzel bir tatlımız oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum.